Türkiye'de ilk organize sanayi bölgesi 1961 yılında Pilot Sanayi adıyla Mudanya yolu üzerindeki Yalakçayır'da kuruldu. 1980'li yıllarda ülkenin izlediği daha çok sanayi üretimi, daha çok ihracat politikasıyla OSB'ler hızla arttı ve 17'si OSB olmak üzere sanayi bölgeleri sayısı 23'e ulaştı. Başlangıçta üretim istihdam ihracat hedefli bu bölgelerin yerleri tartışılmadı ama ilk etki kentin kontrolsüz ve plansız büyümesi olarak yansıdı. Şimdilerde, azalan tarım alanları nedeniyle sanayi bölgelerinin yerleri gündeme geliyor. Hatta, bu konuda ilk tartışma Kestel sınırlar içinde planlanan Soğuksu İleri Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi ile başladı. Başlatan da, İMO Başkanı olduğu dönemlerde Bursa için çırpınmasına tanıklık ettiğimiz Necati Şahin oldu. Burası 2020 ve 2040 Çevre Düzeni Planı'nda tarım ve orman alanı olarak planlanmış. Buna rağmen TOKİ vasıtasıyla 1.856.000 metrekaresi orman alanı olmak üzere, toplam 2.497.000 metrekare alan imar planı olmadan iktisap edildi. Şunu da ekliyor. DSİ'nin toplulaştırma alanı 1.500.000 metrekare. İleri Teknoloji Sanayi Kooperatifine ait yerler 1.050.000 metrekare. Maliye Hazinesi ve şahıslara ait yerlerle birlikte tasarlanan organize sanayi alanı 6 milyon metrekare. Köylülerin yerlerini kooperatife devrettiğini vurgulayıp yere dikkat çekiyor. Hızlı tren hattı kuzeyinden, planlanan Bursa-Ankara otoyolu güneyinden geçiyor. Alanın 2.500.000 metrekaresi kamuya ait ve orman. Gölbaşı göletine de 7,5 kilometre. Ardından, sanayi ve sanayiciye karşı değiliz ama toprak üretimi olmayan tek varlık deyip şöyle sesleniyor. Sanayi bölgeleri kanun, yönetmelik ve planlama ilkelerine uygun olarak şeffaf şekilde kent dinamiklerinin katılımcı anlayışıyla tespit edilmeli. Önce Bursa, sonra mümkünse sanayi olmalı. Çağrısı şu: Bursa'nın değerleri korunmalı, var olanlar yok edilmemeli. DOSAB yönetimi çalışanlara yapılanları anlattı. DOSAB, merkezin ikinci, Bursa'nın üçüncü büyük organize sanayi bölgesi. 2022'de önemli projelere imza attı. Örneğin, suyun kadrini kıymetini bilen, 176 milyon liralık yatırımla Türkiye'nin ilk ve en büyük endüstriyel su geri kazanım tesisi kuruldu. İşte, DOSAB yönetimi farklı bir uygulamayla yıl sonu değerlendirme toplantısında çalışanlara yapılanları ve 2023 hedeflerini anlattı. Vefa fotoğrafı, Bursa'nın sporuna hizmet edenleri bakan unutmadı. Şunu biliyoruz. Bursa. Ya en çok gelen, Bursa. Ya en çok yatırım yapan bakanlar arasında Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu ilk sırada. Cumartesi günü de gençlerle buluştu, yeni spor tesisleri ve öğrenci yurtlarının temellerini attı, yapımı tamamlananların açılışlarını yaptı.
Bursa'nın bir de şansı var. Yaşamını Bursa'nın sporuna hizmetle geçiren, Gençlik ve Spor Bakanlığı Yatırımlar ve İşletmeler Genel Müdürü Profesör Doktor Süleyman Şahin'in de hakkı ödenmez. İşte, o yoğun programdan yansıyan bir görüntü vefanın fotoğrafı oldu. Osman Gazi Atleti ZM Salonu açılışında Kasapoğlu yanına, Gençlik Spor eski il müdürleri olarak Profesör Doktor Süleyman Şahin Yusuf Bıyıklı ve Ömer Gümüş'ü aldı. Kemal Aydın sağlık sorunları nedeniyle gelemedi. Yanı sıra, 2019'da temelini attığı BTÜ Mühendislik Fakültesi binasını, Profesör Doktor Arif Karademir'in rektör olarak görevdeki son gününde açtı. Bakan Kasapoğlu'na fahri hemşerilik yakışır. Cumartesi günü, yeni spor tesisleri ve yurtların temel atma törenlerine katılıp biten tesislerin açılışlarını yapan Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, akşam saatlerinde Kapalı Çarşı ve Uzun Çarşı'yı ziyaret etti. Soğuk cumartesi akşamında vatandaştan gördüğü ilgi dikkat çekici. Onun için, Bursa ya bu kadar hizmet eden Bakan Kasapoğlu'na fahri hemşerilik çok yakışır. Bursa siyasetinin efsanesi Mustafa Bayrak'ı duygulandıran ziyaret. Aynen. Mudanya Üniversitesi Mütevelli Heyeti üyesi ve Yıldırım Belediye Meclisi üyesi Ali Molla Salih'in vurguladığı gibi, Mustafa Bayrak, bir dönem Bursa siyasetinin efsanesiydi. DYP Yıldırım İlçe Başkanı olarak yerel ve genel iktidarı yaşadı, muhalefette siyaset üretti. İnce hicivle süslediği eleştiri ve uyarıları hem Yıldırım'ın, hem Bursa'nın sesi oldu. Geçirdiği beyin kanamasıyla hafıza sorunu yaşayan ve Yıldırım Duaçınarı'ndaki evinden İnegöl'deki köyü Boğazova'ya dönen Mustafa Bayrak sağlığına kavuştu. Hatta, zaman zaman aradığındaki sohbetlerimizden Bursa sorunlarına ilgisinin devam ettiğini görüyoruz. Hafta sonu, Mudanya Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Gıyasettin Bingöl siyasette karşı karşıya olsalar da kadim dostu Ali Molla Salih'in sürpriz ziyaretlerinde duygu dolu anlar yaşadı. Eski başkanların birlik buluşması, Ankara merkezli Belediye Başkanları Birliği yönetiminde Bursa'dan Büyükşehir eski Başkanı Recep Altepe, Mustafa Kemal Paşa eski Başkanı Sadi Kurtulan yer alıyor. Bununla birlikte, eski başkanlar, Belediye Başkanları Birliği Bursa Şubesi'ni kurmak için harekete geçtiler. Karar da Recep Altepe, Özgen Keskin, Yusuf Korkusuz, İrfan Tatlıoğlu, Orhan Özcü, Halil İbrahim Karagöz'ün katıldıkları toplantıda alındı.